Herkese yeni bir gün ve yeni bir videodan merhabalar dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Şu an saat sabah burada yedi. Rotam Kamboçya'nın kıyıları olacak dostlarım. Birazcık deniz tarafına gidelim. Gideceğim yerin ismi Sihanoukville diye bir yer. Birkaç adaya yakın turistik yerlerinden biri. Öyle söyleyeyim sizlere. Phnom Penh'den oraya gitmenin maliyeti on iki dolar dostlarım. Ve sanırım minivan ile gideceğiz oraya. Otobüs de olmayacak. Şimdi hostelimdeyim. Beni gelip alacaklar ve işte minibüsün, otobüsün artık her neyse kalkacağı yere götürecekler. Bu tuktuku ekstra ücret ödemiyorsunuz dostlar. Bilet aldığınız tur şirketi biletin içine dahil ediyor bunu. Sizi alıyor bir tuktukla otobüsün kalkacağı yere götürüyor. Yani bunun için ekstra ödemenize gerek yok. Ben tuktuk servisini bekleyeyim dostlar. Otobüs durağında tekrar görüşmek üzere. İlk noktamıza geldik. Şu küçücük taksiyle, motosiklet tuktukla dört kişiyi, hatta beş kişiyi benimle beraber <laughs> sığdırdılar valla. Şimdi burada sanırım minibüsü beklemeye koyulacağız. Evet dostlarım, böyle bir minibüsün içinde gidiyoruz şimdi. Minibüsün içinde motosiklet taşıyoruz dostlar. Bunu da gördük yani.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Where you go?
I know, I don't need, thank you.
Yeah, yeah, yeah.
<clears throat> Dostlarım şuraya bakar mısınız ya? Thank you. Minibüsün arkasında motosikletle geldik. Ya şaka gibi. Adamlar arkada motosiklet taşıdılar ya.
ចូលចិត្តតែមើលថតតាម YouTube ហ្នឹង
Evet dostlarım, geldik adını söyleyemediğim şu şehre. Şimdi burada meşhur bir ada var. O yüzden minibüs bizi işte feribotların kalktığı yere getirdi. Hemen şu karşıda feribotların kalktığı yer. İnsanlar oradan adaya doğru geçiyorlar ama ben adaya geçmeyeceğim. Ben birkaç gün burada şehirde takılacağım. Daha sonrasında adaya geçeceğim. O yüzden şimdi bir tuk tuk bulmam gerekiyor. Tuk tukla beraber şehir merkezine geçeceğim. Hostelime geçeceğim. Orada biraz dinlendikten sonra da şehri beraber keşfetmeye başlayacağız. Şimdilik bu kadar dostlar. Hoşça kalın. Tuk-tukumuz da geldi dostlar, klasik. Yaklaşık dört sekiz iki dolara götürecek beni hostelime. Hostelimize geldik. Ayakkabıları burada çıkarın diyor. Hello. I just booked yesterday. Okay. I'm gonna give you. Oh, you don't like camera? Ufak bir form dolduruyoruz burada. Çok nadir de olsa bu tarz yerler çıkabiliyor form doldurduğunuz. Genelde sormuyorlar bir şey ama. Third.
And we would like deposit room key. When check out, we refund you by two point five for room key deposit.
Okay. Okay.
You want pay by credit card or cash?
Cash. Burada beş gece kalacağım. otuz bir dolar tutuyor dostlarım. iki buçuk dolar da depozito alıyorlarmış. Toplamda otuz dört dolar ödemiş oldum.
It's twenty-four thousand.
Thank you. Dostlar, size hostelin içini biraz göstereyim kısaca. Burada kilitli dolaplarımız var. Yataklar da bu şekilde. Toplamda sekiz kişi. Size şöyle yatakları da göstereyim. İşte şurada prizlerimiz vesaire var. Şurada bir klimamız var. Bu kadar. Odadan çıkınca bizi böyle bir koridor karşılıyor. Sanırım bunların içlerinde özel odalar da var. Hepsi paylaşımlı oda değil. Tahmin ettiğim kadarıyla. Hemen şurada güzel bir havuzumuz var. İnsanlar dışarıda sigara içebiliyorlar. Ama şu bölümde, içeriki bölümde sigara içemiyorlar. Burada kadınların lavabosu, burada da biz erkeklerin lavabosu var. İçeride kimse yoksa göstereyim. Burası erkeklerin lavabosu. Duşları falan, tuvaletleri böylece tertemiz duruyor. Zaten içeride hiçbir şekilde ayakkabıyla gezdirmiyorlar.
Şöyle de bir alanı var. Burada yemek yiyorsunuz. Hemen şu karşıda menüleri falan var işte. Yemek yediğiniz alan tam olarak burası. Ve artık burası da havuz alanı. İnsanlar burada oturup dediğim gibi sigaralarını da içebiliyorlar. İçeride içmek yasak. Güzel. Ben hosteli beğendim. Gayet temiz, güzel. İlk kaldığım Siem Reap'te geceliğine dört dolar vermiştim. Phnom Penh'de geceliğine beş dolar verdim. Burada da geceliğine altı dolar verdim. Artık bundan sonra herhalde yedi sekiz dolar diye gideceğiz mi? Umarım öyle olmaz. Her şehir değiştirdiğimde fiyat da bir dolar bir dolar artıyor. <laughs> Hostelin adını merak edenler için de hostelin adı bu dostlar, Van Ders diye bir yer. Evet dostlarım, Phnom Penh'den Sihanoukville söyleyebiliyorum umarım olan şehre yolculuğum güzel geçti. Yaklaşık dört saat süreceğini söylemişti bilet satan adam ama üç buçuk saat gibi bir sürede geldik. Çünkü yollar çok güzeldi. iki üç şerit, geniş geniş. Phnom Penh'le arasındaki yol gerçekten çok kaliteliydi. Bunun da nedeni tamamen ticaretmiş dostlarım. Çünkü burada liman var. Ülkeye dışarıdan gelen ürünlerin çok büyük bir kısmı bu limandan geldiği için buradan Phnom Penh'e ulaşımı kolay ve hızlı olsun diye tabii yolları da cillop gibi yapmışlar, öyle söyleyeyim size. Şimdi ben sahil tarafına doğru gideceğim. Sahil tarafına gidince orada kaydı tekrar açar. Size bu şehirle ilgili ufak ufak bilgiler verir. Sonra da videoyu kapatırım dostlarım. Şimdilik hoşça kalın. Evet dostlarım, şehrin sahili burası. Tabii tek sahili burası değil, onu söyleyeyim. Birden fazla sahil var. Ve tabii ki burası için en önemli olan Koh Rong Adası. Koh Rong Adası buraya en fazla turist çeken yer. Umarım orayı da göreceğiz dostlarım. Ben şimdi şöyle biraz sahilde yürüyeyim. Sahilde yürürken de sizlere ufak ufak şehirle ilgili bilgiler vereyim dostlarım. Dostlarım, şehrin ismi gerçekten söylenmekte <laughs> zorlandığım bir isim. Sihanoukville diye geçiyor. Yanlış bile söylüyor olabilirim, bilmiyorum ama bir diğer ismi de Kompong Som'muş. Ben bunu kullanacağım. Bundan sonra buraya Kompong Som diyeceğim ben. Kompong Som, Kamboçya'nın en önemli kıyı şeridi şehri dostlarım. Aynı zamanda Sihanouk eyaletinin de başkenti burası. Önemli bir liman şehri Kamboçya adına. Zaten sizlere de söyledim. Phnom Penh'le bura arasındaki yollara önem verilmiş. Gayet kaliteli ve geniş yollar. Bunun da tek sebebi ticaretin buradan dönüyor olması dostlarım. O yüzden bu şehir Kamboçya için önemli ve bunun yanı sıra aynı zamanda da bir turizm şehri. Dediğim gibi önemli adaları var. Bu adalarda önemli sayıda turist çekiyor burası ve hatta gelirken de gördüm, sizlere de gösteririm tekrar. Çok fazla sayıda inşaat var dostlarım. Yani buranın parlaması yakındır, öyle söyleyeyim. Buraların değerlenmesi yakındır. İnanılmaz derecede inşaat gördüm ama maalesef ki bu inşaatları yapan firmaların çok sayıda Çinli olduğunu gördüm. Burada bir dipnot geçmem gerekiyor. Tayland'da da bu durumdan çok Şikayetçiydi Tayliler aslında. Çinlilerin ekonomilerini artık ele geçirdiğinden bahsediyorlardı. Çinliler rahat durmuyor dostlarım. Sadece Tayland'da değil, görüldüğü üzere burada da parayla güç, mevki, makam, artık adına her ne diyorsanız ülkede söz sahibi olmaya başlamışlar. Tıpkı Tayland gibi. Bu durum tabi Tayliler ve Kamboçyalılar adına biraz can sıkıcı. Şehrin nüfusu yaklaşık olarak doksan bin civarındaymış dostlarım. Tabi bu biraz eski bir veri. Güncel veriye de ulaşamadım açıkçası. Yani olsun olsun yüz bin, yüz on bin olsun. Daha fazla olduğunu tahmin etmiyorum. Sahilin etrafında şöyle de göstereyim. Restoranlar var, oturacak yerler var ve maalesef ki tabelaların büyük bir kısmı diyeyim Çin tabelaları. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama bakın şu aralarda, hatta şuralarda, şuralarda yükselen inşaatlar var. Sayısız, çok fazla inşaat var ve bu inşaatların tabelalarda gördüğüm kadarıyla birçoğu Çinlilere ait dostlarım. Az önce bahsettiğim durum da oydu. Yani bir ülkede söz sahibi olmak için sadece işte topyekün savaşmak, orayı işgal etmek gerekmiyor dostlar. Paranız oldu mu da bir şekilde işgal edebiliyorsunuz işte gördüğünüz üzere. Şehrin kaderi bin dokuz yüz elli beşte inşa edilen limanla beraber değişmiş dostlarım. O limanla beraber ekonomi büyümüş. Tabii o limana bağlı olarak işte kargo şirketleri, işte hemen yanında bir petrol rafineri şirketi vesaire birçok şirket kurulmuş liman etrafına ve bu şekilde günümüze kadar büyüyerek gelmiş bu şehir ve şu anda da Kamboçya için epey önemli bir şehir konumunda. Tabii bununla beraber şehirde hiç mi olumsuzluklar yok? Varmış dostlarım. Özellikle altyapı konusunda, elektrik ve su konusunda epey sıkıntılar yaşıyormuş bu şehir ve aynı zamanda yine bu şehirde sağlık hizmetine ulaşmakta epey sorunlu olduğu yazıyordu internette ve bu da yetmezmiş gibi şehirde çok sayıda işte mafyanın, suç örgütünün olduğunu ve bunların da bu şehir için büyük problemler arasında gösterildiği söyleniyordu dostlarım. Şehrin epey bir ismi var dostlar. Onu söyleyebilirim. Bir de Kimer dilinde bir ismi varmış. Ben Kompong Som'u kullanacağım. O benim dilime daha çok oturdu. Daha kolay söyleyebiliyorum. Ama Kimer dilindeki ismi ise Krong Preah Sihanouk olarak geçiyormuş. Bunun da anlamı kutsal Sihanouk şehri anlamına geliyormuş dostlarım. Bu şehir ismini bir kralı onurlandırmak üzere verilmiş. O kralın ismi de Norodom Sihanouk. Benim kullanacağım isim olan Kompong Som'un anlamı ise Ay Limanı ya da Shiva'nın limanı anlamına geliyormuş dostlarım. Bu da böylece bir bilgi olarak kalsın burada. Yani özetle bu şehir Kamboçya için önemli ve bunun önemini de size şöylece özetleyebilirim aslında. Şehrin ekonomisinin yüzde yetmiş beşi burada dönüyor dostlarım. Yani çok büyük bir oran. Ekonominin büyük bir kısmı burada dönüyor. İşler burada dönüyor. Buradan etrafa dağılıyor sonra da. Şimdi şu tarafa doğru çıkacağım. Güneş altında daha fazla yürümek istemiyorum. Biraz da bu taraflarda yürüyelim. Burada küçücük bir yürüme yolu var. Restoranlar var, kafeler var. İnsanların oturdukları, dinlendikleri yerler var. Gelelim sahile. Şehirdeki sahil o kadar da temiz değil. Onu söyleyebilirim. Kumsalı iyi görünüyor bu arada. Kumsalı ile ilgili thank you. Kumsalı ile ilgili bir problem yok ama denizi bayağı bir kirli görünüyor. Onu söyleyebilirim. Belki de limana çok yakın olduğu için bu kirlilik nedeni budur. Ama hiç temiz görünmüyor. Hiç yüzülesi görünmüyor yani. Birazcık daha ilerleyeceğim çünkü sahil epey bir uzun. Belki ilerleyen yerlerde daha temiz bir bölgesi vardır. Çünkü Patong da öyle dostlarım. Patong da kirli gibi gözüküyor. Çünkü insanlar nedenini bilmediğim şekilde teknelerin kalktığı, yolcularını indirip bindirdiği yerlerde denize giriyorlar. Halbuki biraz daha ilerleseler Patong'da da gerçekten çok temiz bir deniz ve kumsal var ilerleyen yerlerinde. Bu da öyle olabilir. Şu anda burada kirli bir görüntü var ama belki de ilerleyen yerler daha temizdir. O yüzden birazcık daha yürüyeceğim buralarda. Bakın ne kadar belli oluyor bilmiyorum. GoPro'nun zoom özelliği yok ama karşıda çok fazla inşaat var şu anda ve orası tam da limanın olduğu yer dostlarım. Liman tam şu gördüğünüz çıkıntının arkasında kalıyor. Çok fazla sayıda yeni bina yapılıyor. Gerçekten çok hızlı büyüyen bir şehir, onu söyleyebilirim. Evet dostlarım, sahilde epey bir yürüdüm. Çok daha fazla da yürümeye bence gerek yok. Kumsalı eyvallah, okey, ama maalesef denizi için temiz diyemeyeceğim. Sanırım ki Koh Rong Adası çok çok daha iyi olacaktır. Burada zaten etrafta çok fazla, sahilde çok fazla turist de yok. Beni indirdikleri limanda zaten görmüştüm. Epey bir turist botlarla direkt Koh Rong Adası'na gidiyorlardı. Ben birkaç gün burada dinleneceğim. Ondan sonra oraya geçmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama öncesinde bu şehirde birkaç gün dinlenip eğer varsa gezilecek güzel bir yere önce onları görmek, daha sonrasında da adaya doğru geçmek istiyorum. Bu video böylece bitmiş olsun dostlarım. Yolculuğumla alakalı, kaldığım hostelle alakalı ve şehirle alakalı ufak bilgileri içeren kısa bir video olmuş olsun. Videoyu buraya kadar izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum dostlarım. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip bir de yorum atarsanız gerçekten beni hem mutlu etmiş hem de motive etmiş olursunuz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up.